Şu seviyelerde ben hiçbir yatırımcı dostuma buradan hisse satın demem. O kadar ucuz. Demem. Ha bunun yarın rally olacak da diyemezsin şu siyasi belirsizlikte. Ama buralarda gerçekten elinde tutabilen, psikolojisini yüksek tutabilen, hatta elinde parası varsa iyi şirketlerde alımlar yapabilenler mutlaka kazanacaklar. Fakat şöyle bir sıkıntı var Türkiye'de. Yatırımcının büyük bölümü, küçük yatırımcının büyük bölümü uzun süredir zararda içeride bekliyor. Asıl sıkıntı burada. Yani belli yerlerde kar elde edip girip çıkmadılar. Hep bir senedir, 1,5 senedir, hatta 2 senedir diyebiliriz. Özellikle bu halka arz furyasının çok kuvvetli olduğu dönemde insanları oyun alanına çekmişlerdi. O dönemde o ralli yaşanırken enerji firmaları falan bir sürü şirkete çektiler. Olmayacak yerlere götürdüler şirketleri ve küçük yatırımcının çoğu tecrübesizdi. Çünkü bir anda 8,5 milyona çıkmıştı yatırımcı sayısı. İlk defa bir borsada işlem yapıyorlardı ve oralarda yakalandılar. Yani asıl problem orada. Borsanın düşük olması değil, çok yukarıdan yakalanan küçük yatırımcı kitlesinin büyük sayıda olması ve uzun süredir bezdiriyor olması.